Twitch'te artık haftada 4-5 gün canlı yayındayız. Aşağı açıklamalar kısmına ve şuraya yukarıya linki bırakıyorum. Twitch'e mutlaka gelip takip edin. Yayınlara katılın. Birlikte oynayıp rank kasalım. Hadi şimdi videoya geçelim. Yepyeni bir New State Mobile videosundan hepinize selamlar. Yeni güncelleme notları paylaşıldı arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hemen onların detaylarına bakalım birazcık. Öncelikle MCX'e bakıyoruz arkadaşlar. Yeni silahımız. Evet. Bu silahla arkadaşlar gayet etkili bir taarruz tüfeği bu arada. Yani M4 zaten bizim beklentilerimizi karşılamıyordu. Bakalım burada ne gibi bir silahla karşılaşacağız. Bu arada şöyle bak, gördüğünüz gibi silaha bakılabiliyor. Bu da yeni bir özellik. Silah özelleştirmeleri. Bu yeni silaha 5.56 kullanan yeni silah arkadaşlar bomba atar özelliği de gelebiliyor. Aynı zamanda böyle ucuna da bir susturucu olayı mevcut. Bak ben çok merak ediyorum bu silahı. Yani M4'ün yerini alır mı bilmiyorum, bakacağız. Evet, DSR'a hasar arttırıcı geliyor arkadaşlar. Artık DSR tam bir ölüm makinesine dönüşecek. Yani attığını vuracak. Hani AVM'den arta kalır bir yana olmayacak, bilginiz olsun. DSR'ın bu özelleştirmesi gerçekten çok önemli. Oyun içi dengeleri baya baya değiştirecek diye düşünüyorum. Arbeleti de artık özelleştirebiliyoruz ve şu şekilde patlayıcı ok attığımızda arabayı patlatabiliyor. Çok iyi değil mi? Yani arbalet kullanmayan adam arbalet kullanır. Bakın attığınız yerde patlıyor bu arada. Gördünüz mü? Kapıya atmıştı, kapıda patladı. Şimdi bomba atar. Ya bomba atarı silahlara takabiliyoruz daha doğrusu. Öyle düşünün. Tamam. Bomba atarı silahlara takabiliyoruz. Grenade atıyor. Yani bakalım nasıl bir etkileşim olacak oyun içinde. Biraz ağır silah moduna dönecek mi? Ne kadar etkili o atılan bomba? El bombası gibiyse mesela çok sıkıntı. El bombasından daha az hasar veriyordur diye düşünüyorum ben açıkçası. Şu şekilde 100 drone kredisine alınabilecek ve bir adet daha dürbün geliyor oyuna. Kendisi 10x arkadaşlar. 10x. Gördüğünüz gibi 3'e kadar çekilebiliyor. <laughs> Daha çok iyi bir şey. Yani hem 10x hem 3x olabiliyor. Bayağı iyi. Şu şekilde arkadaşlar bir bomba geliyor. Bu bombayı attığımızda sarı bir gaz salınımı oluyor ve bunun içinde rakip bekleyemiyor. Orada zehirleniyor yani. Canı gitmeye başlıyor. Oradan çıkması gerekiyor. Bu da pusucuların kabusu olabilecek bir durum. Ve self eat. Arkadaşlar burada kendi kendimizi kaldırabiliyoruz. Bayıldık ya. Kendimizi kaldırabiliyoruz. Bu Çok başka bir olay olacak ya. Kendimizi nasıl kaldırırsak çok ilginç. Evet, sonunda bu elektrik şeyleri, aküleri ve bomba değil de yakıt bidonları patlayabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda birbirlerini de etkiliyorlar. Kalkan artık silah yerine geçmiyor. Yani hem işaret fişeği hem kalkan taşıyabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Evet, artık takım arkadaşımızı etkiliyorsa bomba atar. Daha doğrusu şöyle, dur burada durduracağım. Bomba attığımızda takım arkadaşımız bizim oraya bomba attığımızı görebilecek. Hani şöyle bir şey vardı ya, yukarıya bomba attım çıkma. O bombayı attığını zaten kırmızı bir şekilde gösterecek bize oyun. Yeni mod sonunda Erangel'da Extreme mod geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu da bayağı istenen bir şeydi. Erangel'ı daha oynanabilir, daha tercih edilebilir hale getirdi artık. New State'te Troy'da çünkü Extreme mod hemen gir çık gir çık hızlı oluyordu. Artık Erangel'da da Erangel ne ya? Erangel'da da Extreme mod olacak ve Extreme modun keyfini, heyecanını yine Erangel'da da yaşıyor olacağız. Herhalde önümüzdeki bütün günlerde ben full burayı oynarım. Aynı zamanda yine 3 tane şey olacak. Şu şekilde hem drop hem de drop'a. Aa bak, bu çok güzel bir şey. Mesela drop'a atlıyorduk şeyde ama hiç pusacak, saklanacak, çatışacak bir yer yok. Direkt droplarla birlikte container'da indiriyorlar buraya. Bayağı iyi. Polis merkezinde vardı bu drop silahı, artık şeyde garnizon bölgesinde de, garrison bölgesinde de olacak, bilginiz olsun. Avonpost'taki droplar loot oranı biraz arttırılmış, haberiniz olsun. Herhangi bir yere işaretleme yaptığımızda haritada artık bu şekilde görünüyor olacak arkadaşlar. Arkadaşlarımızla bir şey paylaşmak istediğimizde artık daha kolay. Yani çantamızdan onun yerine etiketleyebiliyor olacağız. İşaretleyebiliyor olacağız. Bu da güzel bir kolaylık olmuş oyun içinde. Evet. Training modda artık bu şekilde böyle maketler geldi arkadaşlar. Bu maketlere atış yaptığınızda adamın neresine, nasıl, neresine vurduğunuzda kaç hasar verdiğinizi, hangi silahın kaç hasar verdiğini görebileceğiz. Bu çok çok iyi bir şey. Yani bununla alakalı çok içerik üretebilirdik ama oyun direkt kendisi getirmiş <laughs> bunu buraya. Artık kime nereden ne hasar verebiliyoruz bunu görebileceğiz arkadaşlar. Böylelikle de lan nasıl öldün, lan nasıl ölmedin muhabbetini ortadan kaldırmış oluyoruz. Hangi silah daha güçlü, hangisi daha az güçlü olayını da yine bitirmiş oluyor böylelikle bu özellik. Şu şekilde silahımızda inceleyebileceğimiz yeni bir emoji geliyor arkadaşlar. Artık bu şekilde FPP modda silahımıza bakabileceğiz. Bu da hoş. Silahımızı gösterebilmek adına. İstasyonda olan işte headshot atıldı, işte intikam alındı falan filan gibi uyarılar artık şeyde de olacak. Arena modunda da olacak. Okey, nice. Tamamdır. Ha bu arada şey var. Pes et modu geliyor arkadaşlar. Surrender. Baktınız ki yani fark çok açıldı, buradan dönmez diyorsanız pes et deyip maçı bitirebiliyorsun. Ama tabii ki bunun için bütün takım arkadaşlarının bunu kabul ediyor olması lazım.
Bunu da hatırlatmış olalım. Diğer iyileştirmelerde de 90 FPS. 90 FPS. 90 FPS. Hayırlı uğurlu olsun. Ama tabii cihazımızın kaldırıyor olması lazım ve cihazınızın da 60 Hz'den daha yüksek bir Hertz'te ekrana sahip olması lazım. Google'a yazarsanız mesela örnek veriyorum. Xiaomi Mi 9T Pro kullanıyorsun. Google'a yaz Xiaomi Mi 9T Pro. Orada ekran kaç Hertz onu gör. 60 Hz ise bu seni çok bağlayan bir şey değil zaten kankam. Bu şekilde takım arkadaşı aradığımızı gösteriyor. Looking for team yazıyor ve katılabiliyorsunuz. Public team ve private team olayı aynen. Herkese açık ya da kapalı. Herkes öyle şey yapamıyor, katılamıyor takımınıza. Böyle bir durum var. Bu da gayet güzel. Takım arkadaşı bulabilmek adına, arkadaş listemize bilgi verebilmek adına gayet iyi. Burada daha güzel bir özellik var arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Arkadaş arama olayını geçiyorum. Ve şey çok iyi. Team code. Artık arkadaşlar takım kodu var. Takım koduyla birbirimize arkadaş eklemek zorunda değiliz. Çünkü şöyle bir şey oluyordu. İşte abi beni niye sildin falan diyordunuz. Lan 100 kişi eklemişim. Ne yapabilirim? Hani arkadaşlarıma da ulaşamıyorum orada. O sebeple artık team kodu arkadaşlar. Twitch'teki canlı yayınlarımıza gelirseniz takım koduyla birlikte rank kasıyoruz. Oraya da dahil olmuş olursunuz. Hadi bakalım. Bu şekilde takım kodu paylaşarak artık takıma adam alacağım. Aynı zamanda klana da adam alacağım, bilginiz olsun. Evet, önerilen arkadaşlar diye bir bölüm olacakmış arkadaşlar. Buradan arkadaş ekleyebilecekmişiz. Klan içinde chatimiz var artık. Klan chat'i var. Klan sohbetleri yapabileceğiz. Şu şekilde diyelim ki bir tane işte kutudan ne bileyim güzel bir set çıkardık. Burada işte TGTV Main Yüksel bu işte seti çıkardı diye bildirimler olacak. Bu arada haritaları bu şekilde seçebileceğiz artık arkadaşlar. Görüntü böyle oldu, bilginiz olsun. İki harita seçtiğimizde de yine kazandığımız rank miktarı, puan miktarı artıyor, haberiniz olsun. Extreme modda da yine arttırılmış olacak. Arttırılmış olacak puanlar. Erangel Extreme'e yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni Survivor Pass'te bu karakter, yani Hunters ekibinin başındaki karakter arkadaşlar geliyor. Elinde de M416 görüyoruz. Muhtemelen M416'ya bir kaplama geliyor. Ve üstündeki set de yine karakterin ücretsiz olarak alabileceğimiz set. Ücretli olarak alabileceğimiz seti görebilecek miyiz? Bir bakalım. Evet, bunu komple hikaye görevlerini yaptıktan sonra alabileceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle NC diyorum, BP dükkanında şu arabayı almak istemiyordum. Dacia taksi geliyor 300K. Bunu biriktirip alacağım. Kesinlikle biriktirip alacağım. Motor falan da geliyor bu arada. Aa, motor da güzelmiş. 50.000. Motor da alınabilir. Bir tane de buggy geliyor. Buggy de olabilir ve oda kartı. Oda kartı artık satın alınabilir durumda. Arkadaşlar eğer gerçekten burada göründüğü gibi sadece 30 NC'ye satılacaksa yani Artık gelsin odalar gitsin odalar ya. Şimdi bu şekilde kolay bir şekilde alabileceksek 30 NC hiçbir şey değil. Oda kartı için gerçekten hiçbir şey değil. Yani 3 lira 5 lira bir şeye denk geliyor. Alınır yani. Ve Among Us işbirliği. Among Us işbirliğiyle arkadaşlar gayet güzel bir etkinlik geliyor. Bekleme alanında boş boş bekliyorduk ya. Artık burada beklemeyeceğiz. Burada crewmate, yani takım arkadaşı edindikten sonra işte imposter imposter falan biliyorsunuz Among Us oynamayı zaten. Burada Among Us <laughs> oynayacağız. Ve bununla ilgili de bayağı görevler var. Tavuk madalyaları falan kazanacağız yani, bilginiz olsun. Burada bekleme alanında Among Us oynayacağız. Oyun içinde de yine bu şekilde Among Us işbirliğinin birçok yansımasını vesaire görüyor olacağız. Burada görevleri yaparak şu puanları toplayacağız. Bu puanları çevirerek de buradan profil fotoğrafı, artık çerçeve, tişört, mişört vesaire alabileceğiz. Çok keyifli. Gayet güzel bir etkinlik bence. Gayet güzel bir işbirliği. Güncelleme notları bu şekildeydi arkadaşlar. Yine güncelleme geldiğinde de Survivor Pass'in fullleyip size ödülleri de vesaire onları da göstereceğim. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.